Evet arkadaşlar, velhasıl kelam yeni haftadan, yeni antrenmanlardan 86. günden selamlar. 15 Ocak'tayız. Sıkıntılı günler geçiriyoruz. Finaline ermek üzereyiz.
Evet.
Ama yorulduk artık.
Her anlamda yorulduk.
Buraya gelip gitmek artık daha zor. Çünkü antrenmanlar daha uzun sürüyor. Hani deniz normalde zor olması gerekirken aslında antrenmanın en kolay şeyi.
Ben denize girmeyi bekliyorum şu an. Bitsin de denize gireyim diye bekliyorum.
O yüzden güzel bir antrenmana başlıyoruz ve bam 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 yapıp çıkıyoruz. Bugünkü egzersizlerimiz neutral grip, blop, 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 dips.
Neutral grip dips.
Plank yapacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Tabada.
Bak dabada dedin yine, gördün mü? Bir de bana diyorsun ki ben öyle bir şey demiyorum diyorsun.
Evet. 4.
Hele ilk antrenmanlara sürekli diyordun.
Bacağımın acıdığına mı yanayım, yorulduğuma mı yanayım?
Hala acıyor bacağın ya. Oo, basınç kafamı patlattı.
Tekte mi yap?
He.
Nötral çıkıyor. Ben niye üçüncü yapıyorum lan bugün?
Gel lavuk bir de kanatlarını muratını.
Oğlum bitmiyor lan bu dips.
22 değil mi?
Beynim çıktı yerinden anasını satayım. Belki eksik veya fazla yapmış olabilirim.
Oha.
Bak poşeti çalmış çantamdan. Lan bırak poşeti. Ya ağlayacağım şimdi ha sinirden.
Niye?
Bir şey yapamıyorum.
Tüfekle vur onu. Nabzım patladı yine.
60 değil mi?
60.
86. Bitmiyor.
Abi inan su değil de antrenman daha çok zorluyor.
Yoruldum sana yetişeceğim diye. Niye kaçıyorsun? Ben bunun hesabını sorarım.
Boğazım kurudu yine ya.
Ha?
Su şart. Boğazım kurudu.
Ah!
Baksana önceden antrenmanlarda misafirlerimiz olurdu. Artık kimse antrenmana gelmiyor.
Ben son gün 30 tane nötral yapacağım.
Yapamam.
İlk set.
Çok zor.
50 dolar.
Çok. Kahve alırım.
50 dolar.
Kahve alırım.
25-25.
Kahve alırım.
Tamam o zaman hamburger.
Aynı para koyayım. <laughs> Hamburgerde 20 dolar.
Kaç? 7.
Şimdi denize gireceğiz. Asıl olay orada. 28, 29, 35.
30 yeter mi? Yeter yeter.
Hayda. Hadi.
İlk sette 30 tane nötral atacağım.
İlk sette 30 tane yapacağız, sonra peşine 20-20 devam edeceğim.
Kaçsa o, evet.
Bunlardan bir şey değişmiyor ki. İlk günden senin 10 fazlasını yapıyorsun zaten.
Kolay mı oğlum? Yapamaz mıyım?
Ya 30 tane barfix çekeriz bu arada. Çekemeyiz diye bir şey yok, çekeriz.
Benden çıkmaz.
Senin barfix'e karşı bir şeyin var ilginç bir şekilde.
Ben yavaş yapıyorum, ondan çıkmıyor.
Hızlı yap.
Kısa oluyor o zaman da.
Hayır, tam salıyorsun. Kürek kemiklerini salmıyorsun sadece bak. Sen kürek kemiklerini de salıyorsun. Kimse demez homie. Yalnız trisepsim çok uzun zaman sonra ilk defa pump oldu. Göğsüm falan.
Benim şu an her yerim pump oldu.
Dün X-Large pizza gömdüm yine. Hiç yaramıyor ama.
Ne oluyor?
Yemek sepetinde %50 indirim verdi bana. X-Large pizza söyledim. Yarı fiyatına geldi.
Son iki tur.
Hatta 200 liraya geldi. 600 liralık pizza.
Bak bak 5. setteki şu tempoya bak. Pizzayı yemiş ya bak. <laughs> Bak ne bak sen.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sen serseri misin ya?
Bak şimdi inecek, başım dönmeyecek.
Resmen şaheser yapıyor şu an ya.
15, 16, 17.
Ha siktir. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bak.
Yorulayım oğlum bir zahmet. 2. Bırak. Oh! Nasıl pump olduğumu merak ediyorum. Söylememe gerek yok. Denize giriyoruz. Ben üstümü çıkaracağım. Biriniz fotoğraf çeksin. Güzel pump oldum. Hadi oğlum, siz neyi bekliyorsunuz ya? Allah aşkına ne çekti aldın?
Oh!
Arkadaşlar bugün normalden biraz daha soğuk. Galiba 9 derecenin altına. Ah! Neyse, nefes kontrol.
86. günden selamlar. Bugün 15 Ocak. Bir antrenman daha bitirdik. Şimdi suya giriyoruz.
Oğlum, suyun soğukluğundan deniz anaları bile yok artık.
Fatih bugün çok iddialı.
Oh. Oh! Yalnız akıntı götürüyor bizi ha.
Evet.
Hem akıntı götürüyor hem de uyuştum ben.
Benim tam şu burama kramp giriyor soğuktan.
Sana işte bende de oldu aynısı. Bak burada bile bu kadar götürüyorsa açıklarda kimse duramaz.
Yes.